Ile başlayalım.
Zor bir deplasman. Bir kere buraya gelirken zor bir deplasman olduğunu, zor bir maç olduğunu biliyoruz. Bugün tabii klasikleşen Türkiye'deki kötü zeminlerden birinde oynadık. Hava sıcaklığı ile birlikte nemle birleşince de belki maçın temposu zaman zaman düştü. Ama iki takım da oynamaya çalıştı. Antalyaspor özellikle maçın başında daha önde bizi karşılamaya çalıştı. Çok pozisyon fazla üretmesek de girdiklerimizi genel olarak net pozisyonlar olarak girdik. İlk yarıda, ikinci yarıda öne geçme şansları bize geldi. İkinci yarıda bunu yakaladık. Rakibimizin de 1-0'dan sonra çok net bir pozisyonu vardı. 1-1'i yakalayabilirdi. Devamında 2-0, belki 3-0, 4-0'lık da iki tane net pozisyon geldi. Bunları da değerlendirebilirdik. Ama genel olarak baktığımızda Antalyaspor gibi iyi bir takıma karşı zor bir deplasmanda aldığımız galibiyet aslında bugün bizim ana amacımızdı. Bunu başardık. 7 maç üst üste kazandık. Bunu devam ettirmek istiyoruz. Hedefimiz tabii ki bu senede şampiyonluk. Puan kaybına tahammülümüz yok. Bir yandan Avrupa'da yarışıyoruz, bir yandan Türkiye'de yarışıyoruz. Oyuncularımız üst üste 7 tane maça çıktı 21 günde, 21-22 günde. Yani bu süreç içerisinde de bence çok olumlu bir performans verdik. Bunu devam ettirmek istiyoruz ama bugün maçın içerisinde de zaman zaman yorgunlukların ikinci yarıda çıktığını da ortaya çıktığını da gördük ama iyi bir şekilde bitirdik. Hedefimiz bundan sonraki maçlarda da kazanarak devam etmek. Bir dinleneceğiz. Milli takım arası. Milli takım arasından sonra tekrar aynı seviyede çalışma, aynı skorları almak istiyoruz.
Sorusu olan var mı?
Kapıyı kapatabilir miyiz? Kapıyı kapatabilir miyiz?
Pardon. Buyurun.
Demirören Haber Ajansı'ndan Adem. Hocam Ndombele'yi oyun olarak hazır buldunuz mu? Bir de Kerem Aktürkoğlu sürekli Zorbay Küçük'le bir diyalog içindeydi. Geçmiş yıllarda yaşadıkları tartışmaya bağlı olarak mı tartışmalar devam etti yoksa oyun içerisindeki bir durumdan mı kaynaklı?
Yani çok şeyi görmedim. Yani sahaya odaklandığım için Kerem'le hakem arasında ne geçtiğini görmedim ama biz tabii ki her şeyi unutup sıfırdan her maça çıkmak istiyoruz. Yani ben ve oyuncularım. Geçen sene de aslında 14 maç sonra kaybettiğimiz Konyaspor maçında şu kapıyı kapatabilir miyiz? Şey mi gidiyor yani? 14 maç sonra geçen sene kaybettiğimiz maçta da net bir kırmızı kart vermemişti. Bugün tam pozisyonu ben göremedim ama kırmızı kart da olabileceğini söylüyorlar Muslera'nın pozisyonunu. Bu tür şeyler var. Tabii ki hakemlerin buraya geldikten sonra hiçbir şekilde art niyetli olduğunu düşünmüyoruz. Ama genel olarak oyuncular da bazen geçmişten kalan şeyleri tekrar hatırlayabiliyorlar.
Bir de neyi sormuştun? Ndombele için baktığımızda bence yani ilk maçına oranla yine zor da bir deplasman. Hava sıcaklığı baktığımızda saha zemini. Yani buna rağmen bence genel olarak oyun içerisinde kaldı. Topları iyi kullandı. Savunma yaptı. Bence iki yönde oyunu oynamaya çalıştı. Oynadıkça daha iyi olacak. Bu ilk maçıydı. Özellikle benim de planım 60 dakika civarı oynatmaktı. Oralarda da oyuncu değişikliğini yaptım. Ama genel olarak bence iyi bir izlenim bıraktı hep bende.
Başka soru var mı? Yoksa eğer teşekkür ediyoruz. İyi akşamlar.
Teşekkür ederiz hocam. Tebrik ederiz.